Yeni oyun için herkes oyun alanına.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Neredeyiz biz?
Neredeyiz?
Biz neredeyiz? Bakar mısınız? Neredeyiz?
Bilmiyorum.
Niye burada uyandık?
Bak bana.
Aa, bize numara yapıştırmışlar.
Lütfen oyun alanına yerlerinizi alın. Lütfen oyun alanına yerlerinizi alın.
Oyuna çağırıyorlar bizi. Evlat.
Evet amcacığım.
Hadi oynamaya gidelim o zaman.
İlk oyunumuz kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı ışıkta hareket eden kişi oyundan elenecek.
Evlat.
Ne?
Çocukken ben bu oyunu çok oynamıştım. Şimdi daha iyi oynayacağım. Ben kazanacağım. <laughs>
İkimiz beraber kazanacağız.
Göreceğiz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. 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 Oyuncu 001 oyundan elendi.